Boyun fıtığı, boyun omurları arasındaki disk dediğimiz yapıların boyundan kola yayılan sinirler üzerine bası yapmasıyla oluşan bir durumdur. Özellikle boyun ağrısı, boyundan kola yayılan ağrılar, boyunda kas spazmı yani boynun tutulması, boyun hareketlerinde zorluk ve hatta kolda, parmaklarda uyuşmalarla kendini gösterebilir. En basitinden gece uyurken yastığınızın rahatsız olması, e, soğukta kalmanız, hani ceryan arasında derler halk arasında, soğuk gibi travmaların olması ya da uygunsuz pozisyonda vücut hazır olmadan yaptığınız ani hareketler sonucu gelişebilir. Boyun fıtığının tanı ve tedavisi için fizik tedavi hekimlerine başvurmanız önemlidir. Daha detaylı bilgi ve ya da boyun fıtığınız varsa benimle iletişime geçebilirsiniz. Web sitemi de ziyaret edebilirsiniz.